Merhaba boncuklarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda kim var sizce? Kardeşim var diye sanıyorsunuz. Hayır, kuzenim var bugün burada. Melisa. Arkadaşlar, bugün sizlere Toca Life World'deki gizli yerler ve gizli şeyleri göstereceğim. Böyle evlerin içinde de olan gizli şeyler. Kuzenim de bu arada video çekiyor. Onun da YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O da video çekecek.
YouTube kanalının adı
Toco Life Boncuk.
Böyle bir tane kız var.
Arkadaşlar, sonra ben linkini değil de yoruma ismini, adını yazarım.
Ve resmini.
Resmini atarım böyle. Arkadaşlar, şimdi çok fazla konuşmadan videomuza geçelim. Şimdi ilk gizli yerimiz şurada. Şurası. Şuraya giriyoruz. Bekliyoruz.
Nerede?
Evet boncuklarım. Şimdi boncuklarım.
Boncuklarım kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle birlikte.
Ses geldi için. Evet boncuklarım, videoyu açtım. Şimdi burayı görüyor musunuz boncuklarım? Şuraları açıyorsunuz ve buradaki elementleri şuraya yazıyoruz. Şöyle yuvarlak, şu şuradan, bir de şundan. Bakın minnoşçuklarım, boncuklarım bakın. Gördünüz mü, dolapta kaka var. Ay.
Arkadaşlar. Ne oldu?
Evet boncuklarım, gördünüz mü? Burada bir tane krompet var. Krompet. Yine dediğim gibi arkadaşlar, kuzenimin kanalında da abone olmayı unutmayın. Şurada fotoğraf çekilelim. Ay, çok ayıp bir yer çıktı ya. Evet boncuklarım, şimdi buradan gidiyoruz. Gidelim ve öbür gizli yerimizde.
Hepinize hoş
Evet minnoşlarım, şimdiki gizli yerimiz şuracıkta.
Bugün ne oynuyoruz?
İkinci malanın katında.
Toca Life.
Evet minnoşçuklarım, bugün şimdi buradaki gizli yeri göstereceğim. Burayı açık görüyorsunuz değil mi? Oradaki buradaki kartı alıyoruz. Niye bağırıyorsam ben? Evet, kartı aç. Evet. Evet, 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 evet. Evet boncuklarım, şimdi buradaki şey burada yuvarlak böyle bir şekilde bir şey olacak. 218 yazıyor. 200.
Aa, 6'lar, 7'ler, 8'ler, 9'lar, 10'lar. Ben bunları ezberleyeceğim. Onları biliyorum.
10.
9'ları 9 kere 5.
8.
5.
Evet, bir sürü para var, zengin olduk. Zengin oldum, zengin oldum. Arkadaşlar, bu arada en güzelini ben şeyi sona bıraktım.
Böyle bir video hiç çekilmemiş diye düşünüyorum. Hiç kimse de böyle bir video yok diye düşünüyorum. Biz de kuzenim sadece galiba biliyoruz bunu. Diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama bilenleriniz de %100 vardır. Yani %0 vardır. Hadi arkadaşlar buradan da çıkalım öbür gizli yerimize. Evet minnoşçuklarım, şimdi nereye gidiyoruz?
Buldum gerçek kaydedici.
Şurası en altta gidiyoruz. Şuraya.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Evet, orayı gördünüz mü? Şimdi oraya gidince videomuzu başlatacağız. Evet boncuklarım, buradaki gizli yer neresi biliyor musunuz? Şurayı açıyorsunuz. Şuradan bir tane, şuradaki ışıkları 4 tane ışık açılması lazım. Şunu kaldırıyoruz. Şunu da kaldırıyoruz. Basıyoruz. Geriden toparlıyoruz. Şu ay bu değil, pardon. Bunu alıyoruz. Şöyle üstüne basıyoruz. Kapatıyoruz. Başka burada var mı? Evet, iki tane kaldı. Evet. Bir tane şurada. Bir tane de şunun arkasında. Şimdi gidiyoruz, bakıyoruz. Şurası açılmış. Şuraya açıyoruz. Arkadaşlar herkesin merak ettiği yer burası. Evet arkadaşlar, herkesin merak ettiği burası yer. Krampet var. Huyu. Evet boncuklarım, şu an bir donat atalım. Donat atalım. Bunu atmayalım. Bunu da atmayalım. Evet arkadaşlar, buradan da çıkalım. Buradaki gizli yerimiz de bitti. Çıkıyoruz. Evet boncuklarım, öbür yerimiz şurası. Ama buradaki krampet hilesi, ama orayı krampet hilesi için giremem ben şu an. Arkadaşlarım şimdi buradan da gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz bulana kadar. Şaka şaka bulunana kadar değil. Şuraya geliyoruz. Şuraya. Evet, girdik. Evet boncuklarım, şimdi bunu alıyoruz. Bunun arkasında bir tane daha kafa var. Krompet de var arkadaşlar. Bu ikisini alalım. Evet arkadaşlar. Geliyoruz. Şunu, şu kafatayı şuraya. Bu eli buraya. Şuradaki taşın üstüne basınca da öbür eli de çıkıyor. Taşın üstüne basınca geri kapanıyor. Evet boncuklarım, burada görüyorsunuz. Boncuklarım, boncuklarım burada da. Bir de burada var. Son bir ayak kaldı. O da şu kumun üstüne basarak çıkartıyorsunuz. Melis, Melis gel şimdi bak nasıl bir şey çıkıyor. Gel bir. Boncuklarım, şimdi bu bacağı takınca nasıl güzel bir şey çıkacak size de göstermek istiyorum ve kuzenime de. Melis koş koş, kaçırma.
Getir.
Hayır, gel sen buraya canım.
Getir yazmam.
Arkadaşlar şimdi bak. Mesela gel bir. Melis gel. Hızlı gel. Bak şu bacağı takınca bütün şeyler kırıldı ve burada bir tane tatlı şey çıktı.
Alo.
Arkadaşlar ses geldiği için özür dilerim.
Alo dayı, haber?
Şu geriden eşyalarını şuraya koyalım. Her yere atalım.
Alo dayı.
Bize ne? Bize ne? Bize ne? Bize ne? Bize ne? Gidiyoruz buradan da öbür yere. Evet arkadaşlar, bir de burası var. Buraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, burada size iki tane gizli yer göstermek istiyorum. Biri şu kızı kaldırın ve yastığının altında kanki susar mısın?
Roman aşiretisiniz değil mi?
Kızın yastığının altında böcek var. Burada herkes biliyordur ki böyle şey var. Burayı da boş verin gidin. Şimdi gece yapalım. Şurayı gece yarısı yapalım. Gece nasıl yapacağız? Evet, gece yaptık. Şimdi Melisa gel bir tuvaletten nasıl bir şey çıkıyor. Gel bir.
Nasıl havuzdan geç.
Gel şuraya. Şuraya elleşince ay! Çok güzel arkadaşlar, bir tane tuvalet kağıdı şeyi çıkıyor. Hayaleti çıkıyor arkadaşlarım. Çöpe atalım. Şöyle bir sürü yapalım.
Tam çıkın dayı.
Boncuklarım almıyor. Of, bir kere oluyor ama. Güzel. Gidelim. Öbür yerimizde görüşürüz. Evet boncuklarım, sabah yapalım. Şuraya gidiyoruz. Gitti. Evet benim boncuklarım. Şimdiki gizli yerimiz okulumuz. Herkes biliyordur. Arkadaşlar şu tabloyu kaldırınca arkasından çocukların belgeleri çıkıyor. Müdür hanım. Burada da bir sürü yiyecek saklıyor. Müdür hanım, siz ne yapıyorsunuz, çocuklardan alıyorsunuz? Kendiniz yiyorsunuz. Böyle arkadaşlar buradan da A, F, B, C, B işte falan filan var. Tut gari gari. Şu perdeyi çekince, şunun üstüne basınca böyle şey oluyor. Arkadaşlar şey oluyor. Burası şey oluyor. Bir tane daha gizli yer var burada. Bakın şuradaki çelik kaldırdığımızda burada bir krompet çıkıyor. Krompet. Şunu alıyoruz. Şurayı kapatıyoruz. Şunu şuraya koyuyoruz. Ay kapandı gitti o da. Ama o gitmemesi lazım. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Nereye gidiyoruz? Geriden buraya gidiyoruz. Banklarım şimdi geliyoruz. Şuradaki dolaptan şu mor şeyi alıyoruz. Bakın o yeşil şeyi o krompet yerinden almıştık diye hatırlıyorum. Bup dup diri bubi diri bubi.
Buradan da çıkıp gidiyoruz. Video çekecek mi kanki? Arkadaşlar Melisa'nın YouTube şeyi bozuldu. Değil mi kanki?
Evet. Arkadaşlar. Bozulmasaydım. Vallahi billahi çekerdim.
Evet boncuklarım, şimdi nereye gidiyoruz sizce? Şimdiki yerimiz şu. Boncuklarım buraya gidiyoruz. Arkadaşlar şu kavanozların arkasında yine bu şeylerden var. Ve gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Geliyoruz, hepsini şuraya koyuyoruz.
Ay,
O kızın elindeki ve bu kızın elindeki hepsini alıyoruz. Şunları da alıyoruz. Bu kadar vardı diye hatırlıyorum. Ay! Kafana ya, kafana. Sonra arkadaşlar şu şeyi çekiyorsunuz. Sonra şuradaki şapkaların arkasında da bir tane var.
20, 21, 18, 20, 17, 16, 15, 14, 11, 19, 8, 7, 6, 5, 6, 3, 2, 5.
Sonra şu çiçek, hayır pardon arkadaşlar, şu şeyin arkasında var.
2, 5, 5,
Şöyle açıyorsunuz, sonra geliyorsunuz.
Yasemin abla.
Melis'cim sessiz olur musun?
5 kere 5. 5 kere 5.
Şurada da bir tane kırmızı ya da pembe bir tane veriyor zaten biz kendimize. Bize veriyor.
Arkadaşlar 5 kere 5 kaç ediyorsa yorumlara yazın.
Çok kolay arkadaşlar, yoruma yazın. Bizim akıllı şeylerimiz var. O yüzden ben biliyorum, akıllı arkadaşlarım var benim, o yüzden hepsi bilir.
Evet. Yasemin abla sence 5 kere 5 kaç eder?
Arkadaşlar yoruma yazsın, ben biliyorum valla. Şöyle bir robot çıkıyor.
5 kere 5. Ben biliyorum.
Kızım sen zaten bakıyorsun çarpım tablosuna. Şu an çarpım tablosu yanında canım benim. Bunlara bakma, kaç ediyor?
25 kafanda vardı saat 15.
Sus lan!
<laughs>
Evet minnoşçuklarım, burada video. Minnoşçuklarım şimdi geliyoruz. Sabah yap ya. Sabah yap. Sabah sabah.
Çiçekler.
Melis'cim sessiz olur musun cadı evinde? En kötü şeyler yaşasın. Evet boncukların buraya direkt ışınlatmasının sebebini anlamadım ama.
Güzellik, güzellik.
Buradan çıkıyorsunuz. Burada bir krampet var. Şurayı kazanıyorsunuz. Burada krampet var. Kıyamam sana krampetim.
Trambolin. Ay kardeşim.
Evet arkadaşlar şuradan geliyorsunuz. Şuradaki kafasını açıyorsunuz şu şeyin. Aslanın kafasını açıyorsunuz. Şurada bir şey var. Bunu kapatıyorsunuz. Şurada şu pardon.
Bunlar
Şuradaki tabloyu alıyoruz. Tabloyu alıyoruz ve ikinci kata gidiyoruz. İkinci katta görüşürüz.
Aha.
Evet boncuşlarım. Boncuşlarım buraya diliyorsunuz. Şunları çıkartıyorsunuz. Sonra bu sandığa giriyorsunuz. Şunu alıyorsunuz. Kapıyı kapatıyorsunuz. Ben bunu kaç kere denediğim için böyle yerleri değişik olabilir benimkileri. Şu zaten buradaydı. Buraya koyuyoruz. Bunu buraya koyuyoruz.
Pardon arkadaşlar. Bunun yeri yanlış. Bunun yeri burası. Bunun yeri burası. Şimdi buradaki yer açılıyor. Şuraya basıyoruz. Evet arkadaşlarım. Evet geldik. Burayı şimdi açmak için bir şey lazım bize.
Evet dolap.
Ay arkadaşlar ben bunu nereye koymuştum ya?
Varsa.
Bunu nasıl yapacağız?
Kapıları kapat. Hemen hemen.
Arkadaşlar evet bu burada. Evet arkadaşlar bu buraya.
Yıkadım.
Bu buraya, bu buraya, şu şuraya, şunu kapatıyoruz. Evet bu buraya, bu da buraya açılıyor. Öbür kağıdı bulmanız için arkadaşlar şurası az önce şu tabloyu aldığımız yerde bir sandık vardı. O sandığı açabilirsiniz. Şuraya basıyoruz. Hayır deprem oluyor. Ben ne yaptım? Deprem oluyor. Hayır ben galiba yanlış şeyler yaptım. Ay selamünaleyküm annem. Ömer gel ben video çekiyorum. Hayır ben yanlış bir şey yaptım. Deprem oluyor. Hayır. Hayır. Arkadaşlar zombi istilası videosu gelmesini istiyorsanız like atın. Arkadaşlar bunu takınca böyle yeşil oluyor. Yeşil bir uzaylıya dönüşüyor. Kapatalım.
Bende de tutamadı var. Tutamadı vardı. Hep yüklüyordum Melisa'ya. Sonra sildim.
Böyle atalım hepsini ve gidelim buradan da.
Oğlum bu niye hareket ediyor?
Evet boncuklarım, şimdi son olarak en önemli şeyi göstereceğim.
Bak bak şimdi vuruyor balık. Bak nasıl vuruyor şimdi.
Ömer vuramazsın çünkü bu. Dur bak seni babama söyle. O ver şu. Bu saatin ne güzel. Aynı sana benziyor tatlı. Evet boncuklarım, son olarak gidiyoruz normal. Arkadaşlar bunu biz de Melisa çok iyi biliyoruz. Melisa ile hatta çok arkadaşlar bunu biz de Melisa daha kaç gün önce biz öğrendik. Kankiş bunu. Şu üst kata gidelim. Tek. Kankiş. Bunu ne zaman öğrenmişti? Evet boncuklarım, şimdi geliyoruz şuraya. Sonra gidiyoruz tuvalete. Sonra aynaya giriyoruz.
Ölüyordu.
Şuradaki kırık aynayı alıyoruz. Ne için lazım?
Ölüyordu.
Arkadaşlar şimdi bir cin kardeşimizi çağırıyoruz. Cinci hocamızı çağırıyoruz. Tövbe estağfurullah kızım, sen nasıl tutuyorsun onu? Cinci hocanız hoş geldiniz. Pardon, cinci hocanız ben değildim ya. Cinci hocası hangisi olsun ya? Arkadaşlar cinci hangisi olsun? Ay boş verin işte, video uzun sürmesin. Anne kurban olurum. Şimdi arkadaşlar şuraya üstüne basınca aynanın üstüne basınca böyle.
Neredesin anne?
Ha, içine girelim mi? Girelim bence. Ha! İçine girelim. Puu!
İki tane okul var ha.
Girmedik. Arkadaşlar normalde girilmiyor yani içine. En güzeli arkadaşlar bu dünyada sadece %1 kişi biliyor, %2 kişi biliyor. Biz de adı biz de Melisa'yız. %3 kişi biliyor, bir de şey Toca Life'ın kurucusu. O zaten her şeyi biliyor la. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok severim. Bye.